Bayram Gezisi. Yazan Batu İşmen, Yöneten Güngör Tekçe, Efekt Cemal Engindeniz. Oyunda rolü olan sanatçılar: Semiha Yıldız Kültür, Fikret Sönmez Atasoy, Şoför Erhan Gökgücü, Adam Çetin Köroğlu, Semih Mehmet Çerezcioğlu, Baba Sedat Demir.
Kim o? Kim o dedim?
Aç şu kapıyı.
Kim o dedim?
Kollarım koptu, aç şunu yoksa kıracağım.
Hay Allah. Gözdeliğini de kapatmış. Hırsız bu.
Yahu karıcığım delirdin mi? Benim ben Fikret.
Sesin niye bu kadar boğuk?
Paketler ağzımı tıkıyor.
Çeksene paketleri yüzünden.
Hay Allah cezasını versin.
Ne oluyor?
Paketler düştü.
Hah, neyse yüzünü gördüm.
Of be. Öf. Yine korku krizi mi tuttu?
Görmüyor musun gazetelerde neler yazıyor? Hırsızlar gündüz bile eve giriyorlar. Sokak ortasında kadın kaçırıyorlar.
Onlar işlerini bilir, seni kaçırmazlar.
Aa, niye ayol?
Şu paketleri toplamama yardım eder misin sen?
Hem kapıyı tekmeyle kırmaya kalk, hem hakaret et, hem de yardım iste. İyi vallahi.
Elim kolum doluydu vallahi, zili çalamadım yahu.
Peki peki. Seni kaçırmazlar sözü ne oluyor öyleyse? Yani beni beğenmezler mi?
Güzelsin tabii karıcığım, güzelsin de onlar fidye ödeyebilecek kişilerin yakınlarını kaçırıyorlar. Seni kaçırsalar ben ne ödeyebilirim ki? Sonunda bir memurum.
Desene başında bir iş gelirse senden hayır yok. Benim için hiç fedakarlık yapmazsın zaten. Beni hiç sevmiyorsun.
Şimdi sen bu paketleri yerden topluyor musun yoksa bir tekmede merdivenden aşağı yuvarlayayım mı?
Gördün mü bak hemen sinirlendin. Demek var bir şey.
Çattık yahu, çattık be!
Semihacığım, yavrum yalnız seni seviyorum. Senden başka kimsem yok. Tamam mı sevgili karıcığım? Hadi lütfen yardım et de şunları toplayalım hadi.
Olgunluk bende kalsın. Görüyor musun bak ne anlayışlı karım var. Başkası olsa kıyametleri koparırdı.
Ah tamam şöyle. Of teşekkür ederim canım.
Sen de benim bavulları toplamama yardım edeceksin ama.
Bavulları mı?
Evet, bayramda geziye gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz.
İyi ya, böyle elimizi kolumuzu sallayarak mı gideceğiz?
Canım bayram topu topu 4 gün bir küçük valiz yeter ikimize.
Aa, daha neler? 4 gün ne giyeceğiz?
Bana 2 gömlek bir de kazak al yeter. Ha bir de olta takımını.
Olta takımı mı?
Evet.
Yani orada balığa mı çıkacaksın?
Peki ne yapacağım?
Balık tutmak için vaktin olacak mı bilmem. Hep otobüsle yoldayız. İzmir, sonra Bodrum. Anca geceleri bir yerde yemek yer eğleniriz herhalde.
Tamam tamam onları da yaparız. Ben balık da tutarım.
Tutsam bari. Şimdiye kadar hiç tuttuğunu görmedim.
Yok daha neler. Geçen pazar getirdiğim balıklar neydi?
Aa. <laughs> Sen onları balıkçıdan almadın mı?
Aa sen bugün beni deli etmek istiyorsun galiba. Ben 15 yıldır balığa çıkarım. Benim oltamdan kurtulacak balık yoktur. Dur ama dur. Orada ispat edeceğim.
Kızma canım. Semih geçen pazar seni balıkçıda görmüştü.
Kayınbirader değil mi?
Hı.
Kıskanıyor efendim, kıskanıyor. Ya onun avcılığına ne demeli? Her pazar av eti satan dükkanlar onun satın aldığı av hayvanları sayesinde para kazanıyorlar. Hayatımda karga bile vurduğunu sanmıyorum. Nasıl olsa o da geliyor geziye. Geliyor, görürüz bakalım avcılığını.
O balık tutmaz ki.
Biliyorum ama tüfeğini mutlaka getirir. Yaka yapacak kolay mı?
Sataşma canım şu çocuğa. O enişte diye sana bayılıyor. Sen de onun için neler söylüyorsun.
Ay ay ben şimdi bir şey mi söyledim? Ya o bana iftira atarken iyi mi?
Canım ben takılmak için söyledim. Sözün sonunu dinlemedin ki. Çocukcağız eniştem galiba fazla balık tutmuş. Balıkçıya satıyordu dedi.
Hadi hadi çevirme işi.
Ay, inan ki doğru. Hani geldiğinde ben sana Fikocuğum bu akşam bol bol mercan yiyeceğiz demedim mi? Nereden bildim değil mi ama?
Ha ya sahi geçen pazar mıydı öyle? Öyle ya öyle ya ben eve 2 tane mercan getirmiştim.
Evet.
Ha ya evet tabii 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 haklı o gün. O gün 10 tane tutmuştum. Görecektin ama. Sanki denizin bütün balıkları benim oltama aşık. Biraz ileride bir sandal daha vardı. Adamlar benim habire balık çektiğimi görünce dayanamadılar, bağırmaya başladılar. Hemşerim hiç zahmet etme, parmağını uzat ona da balık gelir diye ya.
Ve ötekileri sattın.
<laughs> Hemen, hemen sattım. Benimki gibi iri ve taze mercanı nerede bulacaklar?
Ya parası?
Neyin parası?
Sattığım balıkların.
Sattığın balıkların mı?
Evet.
Şey ya, ben onu sana vermedim mi?
Hayır.
Şaka yapma şimdi, sana vermişimdir.
Bana vermedin. Şimdi söyle bakalım. O paraları nerede yedin yahut kimle yedin?
Yahu karıcığım, hiçbir yere gittiğim var mı? Sen de biliyorsun. Evden işe, işten eve. Arada bir pazarları balığa çıkmanın dışında sensiz bir yere gidiyor muyum?
Ben anlamam, hesap ver. Sen karışık bir işler çeviriyorsun.
Hayda! Onu da nereden çıkardın? İşte pazarları bir balığa çıkıyorum hep.
Nereden bileyim balığa çıktığını?
Balıklardan.
Balıkçıdan satın aldığın balıklardan mı?
Bak. Bak yine dönmeyelim o konuya. Artık sabrım taşıyor ha.
Peki, peki şekerim, peki. Bu gece kahvaltı ederiz, olur mu? Ha?
O nereden çıktı?
Yarın sabah yola çıkıyoruz ya. Şimdi yemek yaparsam bulaşık çıkacak. Üstelik artanını da dökmek gerekecek.
Buzdolabı ne güne duruyor? 4 gün sonra döneceğiz.
Ne olur bir akşam da kahvaltı etsen. Şimdi bütün evlerde öyle yapıyorlar.
Canım bana ne öteki evlerden? Zaten akşama kadar bir şey yemiyorum.
Aman zaten mide dedin mi tamam. Benim canım yok mu? Bütün gün ütü yap, bavulları hazırla.
Yahu bu bavullar sözüne ben fena tutulmaya başladım. Sen neler götürdüğünü bir söylesene bana.
Hiç.
Söyle söyle ne hiçi? Benim eşyalarım bavullar doldurmaz. Herhalde bunlar seninkiler.
Hiçbir şey almıyorum vallahi. Geceliklerim, bir sabahlık, yeşil bluzum, desenli kahverengi bluzum, kahverengi pantolonum, cam göbeği elbisem, siyah bluzumla onun altına giydiğim siyah maksi etek, dantel bluz.
Bir dakika, bir dakika. Göç falan mı ediyoruz?
Neden? Ha, sonra yünlü elbisem, siyah pabuçlarım, açık yazlık pabuçlarım, kahverengi çantam, siyah bikinim, mavi mayo.
Yahu karıcığım söyle bana. Deniz kenarında 2 gün geçirmeye mi gidiyoruz? Baloya mı gidiyoruz? Taşınıyor muyuz?
Canım belli olur mu? Sıcak olursa güneşlenmeyecek miyim? Yazlık bluzlar da giymem gerek. Serin olursa da onlarla dolaşacak halim yok ya. Yünlü elbisemi aldım. Bir gecede elbet bir yere gideriz ha. Uzun eteğimi aldım onun için. Tabii oralara göre pabuç lazım. Çantamı almam gerek. Aa, çok mu garip yani?
Peki kürkünü onu almayacak mısın?
Aa, neden alacakmışım?
Bakarsın daha çıkarız. Sonra çizmelerini, kayak elbiselerini.
Ha, alay et bakalım sen, alay et. Herkes karısının güzel giyinmesini ister, sen de baltalıyorsun.
Şaka yaptım karıcığım. Hadi şu peynir ekmeği yiyelim de yemek faslı bitsin.
Peynir ekmek mi? Hı, nankör. Bak ne güzel şeyler aldım sana. Salam, sucuk, tereyağı, yumurta, daha ne istiyorsun?
Yumurtam rafadan olsun, az pişsin, yağ da buzdolabından çıkar biraz yumuşasın, sonra ekmeğe sürülmüyor.
Tamam tamam. Başka emirleriniz beyefendi?
Çay yapıyorsun değil mi?
Ne çayı?
Kahvaltı ediyoruz ya, yanında çay ister.
Beyimiz her şeyi tam ister. Keşke bir çorba pişirseydi.
Kahvaltı fikri benim değildi herhalde. Madem ki kahvaltı edeceğiz, doğru dürüst olsun.
Peki canım, anladık. Bedava hizmetçiliğimize başlayalım bakalım.
Haydi aslan karıcığım benim. Hadi hadi, öyle acıktım ki vallahi kurt gibiyim.
Öyleyse sen de bana yardım et.
Hoppala yahu, altı üstü bir kahvaltı hazırlayacaksın. Ne yardım istiyorsun?
Ben yumurtaları pişirirken sen de sofrayı hazırla.
Ona da peki, ona da peki. Kılıbıklık diplomasını almamıza az kaldı.
Aa, ne var canım? Herkesin kocası bulaşık bile yıkıyor.
Aa, bak orada dur. Ben herkesin kocası değilim. Bu sucukları falan nereye koyayım?
Şurada küçük tabaklar olacak.
Nerede? Burada mı?
Hayır, en üstteki gözde.
Aa, evet. Sucuk, salam. Bu ne? Bu tereyağı. Tereyağını da çıkardım. Çatal, bıçak. Ha, o da tamam. Bir de ekmek kesilecekti değil mi? Aa, hay Allah kahretsin yahu.
Aa, ne oldu?
Parmağım, parmağım. Ne olacak, elimi kestim yahu. Mübarek bıçak suyu kesmez ama elimi...
Dur bakayım, dur. Ay hemen bir şeyler sürelim, dur. Tentür de yok nerede?
Dur.
Hay Allah.
Sen tutuyorum istemem.
Aman çocuk olma canım, hiç acımaz. Ben üflerim hadi.
Vallahi cayır cayır yanıyor.
Şimdi geçer canım, şimdi geçer. Sen hadi otur şöyle bakayım. Otur, üzülme. Şuraya bir de flaster yapıştıralım, tamam.
Oh.
Aman çok korkuttun beni canım, büyük bir şey oldu zannettim.
Küçük mü yani ya?
Her zamanki ufak tefek kesiklerden.
Sana olsaydı görürdün. Ortalığı ayağa kaldırırdın.
Hadi canım, pire parmağını görmüş.
Neyse neyse, akacak kan damarda durmaz.
Fikretciğim sen de büyüttün yani.
Demek büyüttüm. Pekala, pekala. Şu kahvaltıyı edelim bari. Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Ne güzel olmuş.
Sucuk.
Sonunda beni ağlatacaksın vallahi. Bugün tersinden kalkmışsın sen.
İyi iyi, o zaman hiç konuşmayalım.
Fikret. Fiko.
Efendim.
Konuşsana.
Ne konuşsam hanımefendi anlıyor.
Aa, sen de hep ters cevap veriyorsun ama.
Peki peki, bir daha vermem.
Eğlenir miyiz dersin ha?
Eğleniriz herhalde. Biraz da gruba bağlı tabii. Neşeli insanlar varsa çok eğlenceli olabilir.
Semih de eğlenceli çocuktur.
Aa ya, av hikayeler anlatır bol bol.
Canım sen de gülüver. Baksana avcılık kulüplerinde bile %50'ye kadar atmak serbest yazılıymış.
Semih o oranı biraz daha aşıyor. Neyse neyse. Ben tıraşımı falan olayım da.
Sonra hemen uyuyalım he mi canım? Yarın erken kalkacağız.
Benim tıraş takımı nerede?
Nerede mi? Ay sahi bavula koydum.
Hangisine?
Ay şimdi bütün hepsini boşaltmak gerekecek.
Yahu böyle bir karış sakalla gidemem ya.
E ne olur şimdi herkes sakal bırakıyor.
Bırak gözünü seveyim, bir de sakal çıkarma başıma.
Ama ben bavulu yerleştirinceye kadar canım çıktı.
Ben tekrar yerleştiririm.
Ha şu kahverengiye bak.
Şuna.
Hı.
Ha. Tamam burada. Sen yat istersen.
Ha Fikret.
Efendim.
Saati 6.30'a kurmayı unutma mi canım?
Peki peki. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ha işte otobüs orada, yetiştik.
Ah Semih de orada bize el sallıyor.
Nerede kaldınız enişte? Otobüs 5 dakika sonra kalkacak.
Ablan 3 kere döndürdü beni. Yok hava gazını açık bıraktın mı bir kere daha bak. Musluklara baktın mı bir kere daha kontrol et. Yanan bir şey bıraktın mı aman yangın falan çıkmasın, kontrol et. Kapıcıya anahtarı bıraktın mı?
Anlayamadım. Kapıcıya neden anahtarı bırakıyorsunuz?
Biz gelmeden evi bir temizlesinler diye. Öyle toz toprak içindeki her yer.
Kapıcının hanımı arada bir gelir bizim evi temizler de. Yahu araba kalkmak üzere.
Oltaları almışsın bakıyorum.
Evet. Balığa çıkmak için bir fırsat bulurum dedim. Sen tüfeği aldın mı?
Ben de aldım. Uçara kaçara bir iki sıkarız diye düşündüm. Ama pek zamanımız olmayacak galiba. Bol bol taş göreceğiz.
Aa, o ne demek öyle?
Turistik turlar böyledir. Harabeler, mağaralar falan gezdirirler hep insana.
Aa, ben o kadar sıkıntıya gelemem. Bodrum'da şık lokantalardan birinde bir yemek yemeyip eğlenmeyecekten sonra bu gezi neye yarar?
<laughs> Evet. Bakın sizin yerler burası. Hemen şoför mahallinin arkası. Ben de arkanızdayım.
Şşt! Semih, şu yanımızdaki koltukta oturanlar kim?
Tanımıyorum.
Ayol ne şişman adam o öyle. <laughs>
Karısının da ondan kalır yeri yok.
Şşt, neler kaynatıyorsunuz yine?
Şu yan taraftakiler.
Aa, ne olacak? Gayet sevimli adam.
Ay şimdiden tıkınmaya başladılar.
Üf, torbaya bak torbaya. Börekler, dolmalar, köfteler.
Buyurmaz mısınız?
Teşekkür ederim.
Ya siz beyefendi?
Sağ olun, şimdi yedim.
Ay şoför şu teybin sesini azıcık kıssa ya başıma ağrılar girdi.
Şoför bey!
Buyur beyim.
Şu teypin sesini biraz kısmak mümkün mü?
Kısayım beyim, kısayım da moral düzeltiyor, onun için çalıyoruz. Hem yolcular da istiyor.
Yolcular mı?
Evet, sessizlik olursa hep kaza düşünüyorlar. Böyle olunca oyalanıyorlar.
Neden o?
Oho, her gün gazetelerde çarşaf gibi var beyim. 10 kişi öldü, 28 kişi yaralandı, 8 araç birbirine girdi diye. Bak mesela şu biraz ilerideki kavşakta bir kere kamyonla otobüs birbirine girdi, 6 ölü. Otobüs, akordeon.
Sahi mi? Vah vah.
Oo, o bir şey mi? Biraz ileride, geçerken gösteririm. Tankerin biri otomobile bir vuruyor. Öndeki otomobil yolun karşı tarafına fırladı. Karşıdan gelen kamyon da freni yetiştiremiyor. Ana baba gününe döndüydü ortalık.
Oh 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 oh. Kaç ölü?
7 ölü. Zaten 7 kişi varmış hepi topu.
Ay Fikret, Fikret adama bak hala tıkınıyor.
Sonra yine bir gün gece yolculuğu yapıyoruz abi. Birden önümde bir ışık belirdi. Sanki yer altından fırladı mübarek. Direksiyon kırmamla frene basmam bir oldu. Hadi iş harampola. Allah'tan yol düzdü de uçmadık. Kimsenin burnu bile kanamadı. Meğer arızalı bir araçmış, el feneriyle işaret vermeye çalışırmış. Ne bilirsin değil mi?
Tabii efendim tabii. Ama yine de yavaş gitmekte fayda var.
Ya merak etme abi, ben ihtiyatlıyımdır. İstersen de hızla gitmem.
Şimdi bu yavaş mı?
Yavaş dediysek bu Kaan'ı arabası demedik ya.
Fikret, adamla karısı hala tıkınıyorlar.
Ne yapalım canım?
Buyurmaz mısınız beyefendi? Kendi ellerimle yaptım.
Bir tane alayım bari efendim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hanımefendi almaz mı? Yüzü biraz renksiz.
Otobüs tuttu herhalde.
Açlıktan da olabilir efendim. Biz bir yere giderken hanımla mutlak yanımıza yiyecek bir şeyler alırız. Ne olur ne olmaz değil mi?
Çok iyi tabii efendim. Çok... Gerçekten nefis. Elinize sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun. O filedeki balık oltası galiba.
Ha, evet. Sever misiniz balığı?
Oo, çok efendim, çok.
Efendim ben 15 yıldır çıkarım. Çok uğurlu oltadır bu. Neler tutmadım bu emektarla. Bir keresinde hiç unutmam. Hafif sisli bir gece. Atladım sandala, salacak önlerinden açıldım. Yemlerimi güzelce, dikkatle kestim. Yaprak biçimi. Mercana yatacağım. Mercan dedin mi? Her şey çok özenli olacak. O gider bir taşın altına yatar, ne yaparsan çıkaramaz. Hesabımı yaptım. 60 kulaca kadar sarkıtabilirim oltamı. Takım iyi. Beden çelik gibi. Karidesleri taktım ucuna. Mercanda yeme acımayacaksın. Öyle her yemi beğenmez. Beğenmez haspam. Neyse efendim uzatmayalım. Saldım oltayı.
Bekle yok. Bekle yok. Sanki deniz kurudu mübarek. Artık toplasam mı gitsem mi derken rap bir atladı. Beni de alıp gidiyordu neredeyse. Hemen uyandım. Birkaç kulaç yukarı alayım ki bir taş oyuğuna falan girmesin diyorum. Ne mümkün. Sanki balina çekiyor oltayı. Ben direniyorum, o çekiyor. Ben direniyorum, o çekiyor. Uzatmayalım efendim. Bir saat böyle geçti. Bir saat. Aslında ben bir saat diyorum ama işte 5-6 dakika bir şey. Ama vallahi bir saat gibi yani. Sonunda yavaş yavaş yukarı almaya başladım. Efendim ne göreyim? Adeta bir dev mercan. Şöyle kepçeyle sandala alana kadar bir yarım saat daha uğraştım. 20 kiloyu geçkin.
Enişte be! Büyük balıkçısın.
Bravo gerçekten. Ben balığa hiç çıkmadım ama yemeklerini çok severim. Pişirmesini de iyi bilirim ha. Bir kılıç şiş yapayım beyim. Parmaklarınızı da beraber yersiniz. Bakın anlatayım. Şimdi efendim, kılıcı balıkçıdan özel olarak şişlik alır, ona göre kestirirsiniz. Balığın orta kısımlarından yarım parmak uzunluğunda, iki parmak enliliğinde olacak. Eve gelince parçaları bir güzel yıkarsınız. Şöyle hafifçe tuzlar, çukur bir kaba koyarsınız. 10 dakika kadar bırakırsınız. Sonra domates suyu, zeytinyağı, biraz da limon akıtırsınız kaba. Bunları şöyle güzelce karıştırırsınız. Şimdi yarım saat böyle durur.
Ay bu otobüs dursun.
Bir dakika Semoşcuğum, bak beyefendi ne tatlı tatlı anlatıyor.
Sonra efendim defne yapraklarını şişlik kılıçlarla aynı boyda kesilmiş domatesleri ve tatlı sivri biberleri hazır eder, sırayla şişe geçirirsiniz. Bir kılıç, bir defne yaprağı, bir domates, bir biber. Bir kılıç, bir defne yaprağı, bir domates, bir biber. Tabii kömür ateşi de hazırlanacak bu arada. Odun kömürü ateşi olmadı mı beş para etmez ha. Orta karar ateşte çevire çevire, çevire çevire pişirmeye başlarsınız. Çevirdikçe de üstüne kaptaki salçadan sürersiniz. Hani yatırmıştık ya balıkları o salçadan. 15 dakika sonra nar gibi olur. Buyurun efendim, afiyetle taam edin.
Oo, ağzımızın suyu aktı doğrusu.
Siz de mi balık seversiniz beyefendi?
Severim ama ben aslında avcıyım.
Ya, o av etine de bayılırım ama.
Hey abi, abi demin sana anlattığım kaza var ya, işte burada oldu.
Ha.
Kaymak gibi yol aslında değil mi? Hiç kaza olmaz dersin. Oluyor gel gör.
Seninle paylaşmaya. Yüreğimde bir sevinç var.
Hey gözünü sevdiğimin, şarkı diye buna derim işte ben.
Sen yarattın beni, bendeki güzeli, bu güzellik seni bana mahkum etti. Sen yarattın beni, öğrettin sevmeyi.
Ay, ay ben fena oluyorum Semih.
Bir dakika abla. Av dedim de aklıma geldi. 2 hafta önceydi galiba. Çıktık. 3 arkadaşız. Sabahın 8'inde vardık av bölgesine. Dolaş dolaş av yok. Sanki bütün kuşlar göğe çekilmişler. Bütün tavşanlar çalıların dibine sinmiş. En sonunda içimizden birinin düz taban olduğuna karar verdik. Ayrı ayrı avlanmaya çalışacak, sonra ilerideki kaynağın başında buluşacaktık. Ayrıldık ayrılmadık. Gökte bir bulut. Bıldırcın sürüsüymüş. Ateş ettim. 3-5 tanesi düştü. Onları toplarken bir keklik havalanmaz mı önümden? Bir tane salladım. Pat! O da yere. Attım torbaya. Demeye kalmadı, bir tavşan fırlamaz mı çalılıklardan? Aklı sıra önümden kaçacak. Fişeği yer yemez kaldı. Onu da attık torbaya. Artık yeter dedim. Kaynağa doğru yürüyorum. Arkamda bir gürültü, bir yaban domuzu. Önümde de kimler olsa iyi. <laughs> Bizim arkadaşlar. Öyle bir kaçış kaçıyorlar ki tabansızlar. Neyse uzatmayayım. Bunlar önde, domuz arkada üstüme doğru koşuyorlar. Tüfeği doldurdum, yere çöktüm. Gez, göz, arpacık tamam. Bizimkiler biraz sağa ya da sola çekilseler domuzun alnının ortasından yapıştıracağım. Hayır. Bunlar korkudan bütün bütün akıllarını yitirmişler. Tüfeğe doğru koşuyorlar. Bir yandan da domuzun önünü kapatıyorlar. Aramızda 15 metre var yok. 10 metre, 9, 8 derken küçük bir aralık görür gibi oldum. Görmemle tüfeğe dokundum. Hayret, domuz hala koşuyor. Kendimi yan tarafa darattım. Beni de 3 metre geçti. Sonra yıkıldı. Meğer o kadar hızlı koşuyormuş ki mübarek. Fişeği yemesine rağmen ölüsü 10 metre koşmuş.
Yaşa be kayınbirader yaşa!
Çok ilginç. Tavşanı ne yaptınız? Yahni mi fırın mı?
Hangi tavşanı?
Canım hani domuzdan önce vurduğunuz tavşanı.
Ha? Ha? <laughs> O mu? Arkadaşlara verdim. Yoksa elleri boş dönecekti zavallılar. Üstelik ben tavşan eti sevmem.
Aa, sevmez misiniz? Beyim siz hiç şehriyeli tavşan yahnisi yediniz mi?
Yo, güzel mi olur?
Oo, nefistir, nefis. Bakın tarif edeyim, çok kolay.
Tavşan orta boyda parçalara ayrılır itinayla. Ciğeri, iç organları da beraber yanına iyice doğranmış soğanlar, ezilmiş bir baş sarımsak ilave edilir. Hepsi tavada kızardıktan sonra tavşanın üzerine biraz un serpilir ve 2 fincan sıcak et suyu dökülür. Tuz, biber, baharat, biraz da limon kabuğu. Bunlar lezzet versin diye. Üzerine yarım şişe de kırmızı şarap katılır. Tavşanın eti yumuşayana kadar yahni böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş pişer. Ayrı bir kapta şehriyeyi tereyağında pişirirsiniz. Ha, hani kalan yarım şişe şarabı da tavşanın üzerine dökebilirsiniz. Sonra şehriyeyi de yanına koyar servis yaparsınız. Kolay değil mi?
Gerçekten de çok güzelmiş.
Ne yapıyor bu be? Yürüsene kaplumbağa! Oh be! Hepimize geçmiş olsun.
Hay Allah, az daha kaza oluyordu. Korktun mu Semoş'cum?
Abla!
Semoş'cum!
Abla! Abla!
Bayılmış!
Kolonya, çabuk!
Oh, nihayet evimize geliyoruz.
Ne oldu, sevmedin mi?
Bilmem, sevdim sevdim de. Oradan oraya koşuşmaktan yoruldum. Bir de o adamla karısı. Hele adamın her yerde yemek pişireceğim diye mutfağa girmesi. Üstelik hiçbirini de şimdiye kadar pişirmemiş olmasına ne buyrulur? Kobay gibi bizim üstümüzde denedi hepsini. Midem nasıl delinmedi hala şaşıyorum.
Benim yemeklere o kadar itirazım yok da... Karısının o her durduğumuz yerde çantasından kağıtları çıkarıp hadi bir el konker oynayalım diye tutturması fenaydı. Her seferinde ne mazeret uyduracağımı şaşırdım.
Bodrum'da kaldığımız gece yağmur yağması ne şanssızlıktı değil mi?
Yine de eğlendik ama.
Bilmem, ben eve döndük diye daha da çok seviniyorum.
Dur kapıcıdan anahtarı alayım.
Aa, bırak şimdi şekerim, gel, çok yorgunum. Benim anahtarımla açarız. Aman, hangi akıllılar bunlar apartmanın içine koyun besliyorlar? Mutlak 9 numaradır.
Anahtarı versene. Ha.
Aa, ışık var. Hırsız olmasın.
Dur canım, telaşlanma.
Fikret açma, açma, polis çağıralım.
Bir dakika canım ha.
Oo, hoş geldiniz evlatlarım.
Ha babacığım, bu ne sürpriz böyle.
Çok çok özlemiştim evladım. Bayramı oğlumda geçireyim dedim. Siz de gitmişsiniz. Allah'tan kapıcıya anahtar bırakmışsınız. Yoksa sokakta kalacaktım evladım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Ben hemen gidip bir şeyler hazırlayayım. Sen de kapının önünden valizleri alıver.
Peki, peki.
Fikret! Fikret!
Ne oldu?
Size bir kurbanlık koyun getirmiştim, onu görmüş olacak.
Nerede?
<laughs> Mutfakta.
Semihacığım.
Bu otlar!
Ay yavrum, hayvan aç kalacak değil ya.
Ya baba bu pislikler.
Yavrum, evladım, onun da bizim gibi ihtiyaçları var. Yapacak tabii. Gelin kızım temizliği verir.
Peki neden kestirmedin baba?
Burada kimseyi tanımıyorum ki evladım. Kestirecek kimse bulamadım. Kapıcıya söyledim, o da tavuk bile kesmezmiş. Kan görünce fena olurmuş. Artık gelecek kurban bayramına kadar bakarsınız. Hem daha besili olur.
Fikret, ay, ay bana bir şeyler oluyor.
Semoş, Semoş, karıcığım, karıcığım dur. Kolonya, kolonya.
Ne oluyor yavrum?
Bayıldı.
Batu İşmen'in yazdığı Bayram Gezisi adlı oyunumuzu dinlediniz. Yöneten Güngör Tekçe, Efekt Cemal Engin Deniz, oyunda rolü olan sanatçılar Semiha Yıldız Kültür, Fikret Sönmez Atasoy, Şoför Erhan Gökgücü, Adam Çetin Köroğlu, Semih Mehmet Çerezcioğlu, Baba Sedat Demir.